Herkese merhaba sevgili dostlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün güzel bir konuya değineceğiz. Bu değineceğimiz konu Mersin'de olan yarışmalara katılırken nelere dikkat etmeliyiz? Veya Mersin'de yarışacaksak neleri göz önünde bulundurmalıyız? Ya da yarışmalara girerken neler yaparsak daha iyi olur? İlk önce ısınmalardan başlayacağım. Isınmaları statik değil, yani böyle kollarımızı zorla gerdirerek bir şey yaparak değil, böyle hafif tempolu, dinamik şekilde çalıştırmamız bizim ısınmamız açısından daha verimli olacak ve daha az yorulacağız. Statik gerdirmeler kasları daha çok yoruyor ve ısınmalardan sonra daha yorgun bir şekilde harekete geçmiş oluyorsunuz. O yüzden hafif ısınmalarla işin içine gireceğiz. Yani dinamik. Kolları sallayacağız, omuzları, kafayı, bu şekilde daha rahat ısınırız ve daha az yoruluruz, açılırız yani. Isınırken şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bir müzik eşliğinde ısınmanız olaya en başından itibaren motive şekilde devam etmenizi sağlar. Olaya girdiğinizde yani sürekli ısınıyorsunuz ya, burada motivasyon yükleniyor abi. Yapacaklarınızı canlandırmak gibi. Ve artık yarışmaya gireceksiniz. Ortamda bir sürü insan var. Bu ortamda nasıl olmalısınız? Kimisine bakıyorum gerçekten mutsuz, somurtkan, ciddi bir şekilde duruyor. Kimisi güler yüzlü, çok gülüyor. İkisi de kötü. Ben şöyle yapılmasından yanayım. Çok pozitif olun. Pozitifliğiniz enerjiniz olsun ve enerjiniz insanlara yayılsın. Ama net olun. Cıvımayın ya da çok katı olmayın. Böyle odaklanarak gülümser olun ama aklınızdaki bir şey var ve o şeye odaklı şekilde pozitiflik yayın. Ciddi kalın ama güzel ciddilik. En güzel kısmı benim geçmiş dönemlerde çok yaptığım bir kısım, yapacaklarını hayal et. Yarışmaya gireceksin. Yarışmaya rastgele girme abi. Eğer başarı elde etmek istiyorsan belli bir koreografin olur zaten. Bu koreografiyi sürekli yapıyorsun. Ama en önemlisi zihnimizden düşünerek, hareket ederek yapmamız. Ben çoğu setimi hareketlere girmeden önce kafamda yapabiliyorsam zaten harekete geçip yapabilecek gibi hissediyordum. Ve bunu beynimde yapıyorsam tamam abi bu mis gibi olur düşüncesiyle yarışmaya giriyorum. Ve bu şekilde başarı elde etme oranınız çok daha artıyor. İlk önce beynimize kabullendirmemiz gerekiyor diyebilirim. Evet, bunu rahat bir şekilde yapmak için koreografi hazırlayın diye not almışım. %100 yaparım dediğin hareketleri sona koy. Mesela zor hareketleri ilk başta çıkartabiliriz. Puan gerektiren ve şundan bahsedeyim. Koreografinin başı, ortası, sonu vardır. Ben eğer bir yarışmaya girersem, dinamik olsun, şey olsun, yani freestyle yarışmalarına girecek olsam ilk göze güzel gözükecek bir hareketle patlama yaparım. İlk akla kalırsın. Yarışmalar ortalarında temposu biraz daha seni dinlenmeye yetecek hareketlere girdikten sonra bitişe yakın tekrar patlama yaparım.
Böyle ne yaparız? Hem nefesimizi koruruz hem de akılda kalıcılık olarak daha güzel yer etmiş oluruz. Kimisi ne yapıyor? Durgun bir şekilde başlıyor. Sonlara doğru patlama yapıyor. Tamam, sonlara doğru patladığın için akılda kalma olasılığı artıyor. İlk başlarda patlayıp sonlara doğru enerjin çok kötü bitip hiçbir şey yapamadığında abi erken tükendi bu adam durumu oluştuğu için yeteri kadar şey olmuyor yani göze batmıyor, iyi hissedilmiyor, enerjisi düşükmüş diyor, daha fazla çalışması gerekiyor deniyor ama güzel bir koreografi ile bunların önüne geçebilirsin. İyi ayarla. Nefes kontrolüne dikkat etmen gerekiyor. Yarışma anında ya da yarışmaya katıldığında belli bir ortamda bulunduğunda ben bunu Yeteneksizsiniz sahnesinde veya bir yerde Kocaeli'de gösteri yaptığımızda abi nefes almayı unutuyorsun resmen heyecandan. Ya da aldığın nefesin farkında değilsin. Temiz bir zihinle hareketleri yaparken böyle hani zorlandığımız yerde nefesimizi bırakmamız, tam hareketi nefes almamız gereken yerde almamız performansımızı çok büyük oranda etkiler. Oksijen gitmedi mi vücut nasıl çalışsın? Böyle düşünün. Temiz odaklanacağız, temiz nefes alacağız. Evet, kas kasılımları. Şimdi Mersin sıcak bir hava. Mersin'de antrenman yapmak veya yarışmalar hazırlanmak kolay değil. Kas kasılımları için gerekli magnezyumlar, vitaminler, besinler neyse bunları bir araştırın. Vücuttan su atılımının ne kadar zararlı olduğunu, gerekli su alımının ne kadar faydalı olduğu neyse artık bunları araştırın. Mineraller almaya çalışın. Yarışmaya gireceksiniz. Herhangi bir yerdesiniz. Bir şey yapacaksınız. Kimisi hiç yarışma yerine girmeden, hiçbir şey yapmadan durduğunu ve yarışma anında sanki demirleri ilk defa dokunuyormuşçasına hareket ediyor ve başarısız oluyor çoğu şeyde. Demirleri, her demiri bir kontrol edin. Belki işinize yarayacak daha güzel bir demir çıkacaktır. O demirlere alışın ve onda daha iyi şey yapın. Mesela planche yapacaksın. Ben de dersin ki burada harika bir planche yapacağım ya da amuda kalkarım diyorsun. Ama yapmamışsın, denememişsin. İlk bir çıkıp dene. Denedikten sonra oradaki boyutlar, yükseklikler bunları göz önüne alarak daha başarılı bir şekilde yarışmada göster diye şey yapabilir. Yani bir kontrollerini yap. Ellerini magnezyumla bakın şimdi. Yarışmalarda görüyorum. Birisi bara çıkıyor. Daha önceden elleri terlemiş, etmiş. Elinden magnezyumu sürüyor abi. Artık magnezyum terin üzerinde. Yani elde yağlar da var. Kir, yağ. Artık magnezyum onların üzerine yapışıyor. Ele yapışmıyor. Sen gittin barı daha önce tutan birinin elleri yağlı. Aynı şekilde onu tuttun. Magnezyum işe yaramıyor abi. Su gibi oluyor.
Ne yapacaksın? Magnezyumu kullanırken ellerini güzel bir temizle. Gerçekten temizle, suyla bir arındır sabunla. Daha sonrasında magnezyumu eline öyle sür. Eğer temizleyeceksen de o yapacağın yere güzelce bir temizle. Magnezyumu oraya temizden sür. O zaman daha iyi kavrayış sağlarsın. Sonra demezsin elim kayıyor ya da kontrolümü sağlayamadığım bir şey oldu. Abi magnezyum öyle rastgele sürülecek bir şey değil. Ne yapıyorsanız yapın, temiz ele sürün. Diğer bir konumuza geçecek olursak, demirler temiz olsun demişim. İyi odaklanmak için kötü günlerde benim çok yaptığım bir şey. Bazen yarışmalarda, set reps yarışmalarında gözlerimi kapatırım böyle. Yaşadığım zorluklar olsun, yaşadığım sıkıntılar olsun ya da birinin başına bir şey gelmesi olsun. Bunları hayal etmek insana güç verir. Daha çok motive olmasını sağlar. Abi düşünün, zamanda sakatlık mı geçirdiniz? O anlardan nasıl kurtuldunuz? Ya da ben bu yarışmaya geldim, kazanmalıyım düşüncesi hep beyninizde böyle olmalı. Kendinizi güçlü hissettirecek şeylere odaklanın ya da sinirlendirecek şeylere odaklandırın, daha iyi oluyor. Sıcak zemin. Of. Şimdi görüyorum çoğu kişi statik hareketler yapacak zeminde. Bu zemin içinde öyle şey var, kauçuk zemin, plastik. Abi sen oraya gelip Mersin sıcağında elini koyarsan elinin derileri soyulmaya başlar. Resmen o kadar sıcak oluyor. Uzun süre koyamıyorsun ve yeteri performans sergileyemediğin için ve barlara alışkın değilsen dips demirine bir şey yapamıyorsun. Yanında havlu getir, yanına bir bez parçası getir. Eğer yerde bir şey yaparken eline takabileceğin hızlı bir eldiven varsa hemen orada tak. Yerde yapacağın hareketleri sıcak zeminde rahat yapabilmek istiyorsan havlu benzeri bir şey serip ya da bunu yaparak rahat edebilirsin. Bak bu önemli bir tavsiyem olsun. Gerçekten üzülüyorum arkadaşlar için geldiklerinde lan burada nasıl amuda kalkacağım, nasıl hareket yapacağım gibi şeyler yüzünden can çekişiyorlar. Enerji veren besinler tüketmek, kafein almak, glikojen depolarımızı doldurmak. Glikojen depolarımızı doldurmak, işte karbonhidratlı besinlerle beslenip enerjimizi vücudumuza depolamak ve bizim o patlayıcı hareketlerde o enerjiyi harekete aktarmak. O harekette onu kullanmak. Bizim her şeyimizi fullememiz, minerallerimiz, vitaminlerimiz, glikojen depolarımız, yeterli beslenmemiz şart. Ne? Bir şey yazmışım ama okuyamadım. O kadar kötü yazmışım ki. Evet, glikojen depoları. Su, ısı arttıkça vücut suyu kullanır şeklinde bir şey. Su alımınızın Mersin gibi bir şehirde önemli olduğundan bahsediyorum. Vücut susuz kalırsa güçsüz düşer. Kaslar tam performansla çalışmaz. Rahat edemezsiniz. O yüzden hani böyle bir saatte bir, bir bardak su gibi şekilde içişler yapabilirsiniz ama karnınızın yüksek oranda doluluk sergilemesi performansınızı etkileyebilir. Bu da şöyle düşünün, hani Lıkır lıkır eden bir mideyle ya da sağlıklı bir mideyle arasında fark oluşur. Sizi rahatsız eder, ağırlık yapar, gereksiz hazımsızlık oluşturur. Tavsiyem beslenme konusunda da tamam işte glikojen depolarımızı dolduracağız da yemek yeme konusunda bir saat önceden kesin ya da 1,5 saat önceden kesin yemeğinizi yemiş olun bir şekilde. Evet, ne yazmış? 15 dakikada bir suda tüketilebilir ufak ufak şekilde demişim. Evet. Önemli bir konu. Mesela bir hareket var aklınızda. Bu profesyonel yarışmalarda çok yapılır. Hatayı göstermemek diye bir şeydir. Amuda kalktınız ya da amutta iyi değilsiniz. Yapma yüzdeniz çok düşük. Ama kalkacağım ben bir şekilde yarışmada yapacağım diyorsunuz. Abi yapamadın diyelim. Sen yapamadığını göstermeden ya oradan şeye mi düşersin, şınav pozisyonuna mı düşersin, oradan plank'e mi geçersin, alkışlı şınava mı geçersin? Yani her hatanın değerlendirebileceğin bir güzel alternatif hareketli bitiş oluşturmaya çalış ki bu senin için daha iyi olsun, daha iyi gözüksün. Parça parça gösteri değil, uyumlu bitişlerin güzel olduğu bir gösteri yapman, şov sergilemen senin için daha iyi bir avantaj sergileyecektir diyebilirim güzel dostum. Müzik konusuna gelecek olursak, tercihin nasıl olur bilmem ama koreografide seni taşıyacak, harekette mesela ayağını koyduğun anda oraya ritim yerleştirebiliyorsan o ne yapıyor biliyor musun? Sen ayağını koyduğunda müzik orada patladığında seyirci patlıyor. Bu göze güzel gözüken şeyler böyle mutlu ediyor insanı. O mutlu ettin mi puan kazanma şansın, orayı oturtma şansın, senin orada vurduğunda ayağını hissettiğin o duygu. Lan dedim müziği ben mi yapıyorum acaba gibi düşüneceksin artık yani. O kadar güzel ayarlaman ve tasarlaman gerekiyor. Başka diyebileceğim bir şey var mı? Aslında başka bir şey kalmadı. Bu tecrübeler sizin işinize yarayacaktır. Mersin'de olacak yarışma için, Mersin'de olacak yarışma için de ayrıca detayları açıklama kısmına bırakacağım. Eylül aylarında bir yarışma düzenleniyor. Bir sıkıntı olmazsa yapılacaktır. Orada olmaya çalışacağım ben de. Düşünceniz veya aklınıza takılan bir şeyler varsa lütfen soru olarak sormayı düşünmeyin. Tüm detaylı bilgilere gerekli yerlerden de ulaşabilirsiniz. Saygıyla, sevgiyle, güzellikle kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.